Dört yaşımda başladım spora, jimnastiğe. Hmm, Şu an on yıl oldu.
Gururlu hissettim. Zaten bunun için çalışıyordum uzun bir süredir. Ee, bunun için de buraya geldim. Gurur vericiydi. Emeklerimin karşılığını aldığımı düşünüyorum.
Nedir?
Ee, genç takımdaydım. Gençliğimi bitirdim. Şimdi büyüklere geçtim. Ee, iki bin yirmi altı senesinde Avrupa Şampiyonası'nda ilk yirmi dört finalini hedefliyorum. Ondan sonraki hedefim de olimpiyatlara kota almak. Yaş olarak benden çok daha büyük kişiler var, daha tecrübeli kişiler var. Ben de, e, yarışmalara gittikçe o tecrübeyi elde edeceğim, daha çok tecrübeli olacağım. E, ve gitgide kendimi geliştireceğim.
Evet, e, bu başarı e, Bade zaten Türk e, trambolin jimnastiğine uzun süredir hizmet eden bir sporcumuz. Daha önce Samsun Jimnastik'te e, spor hayatını devam ediyordu. Bir buçuk sene önce Bolu Olimpiyat Merkez, Merkezimize e, gelmeye karar verdi. Günde saat üç buçuk saate yakın yoğun antrenman tempomuz oluyor. E, milli takım kamplarımız oluyor. E, yoğun bir çalışma temposu içerisinde bulunduk. Hem okul hayatını hem e, spor hayatını devam ettirdi. E, İspanya Pamplona kentinde yapılan e, Dünya Gençler Trambolin Şampiyonası'nda tarihimizde ilk e, defa dünya ikincisi oldu. otuz altı ülke doksan sporcu vardı. Çok zorlu bir süreçten geçtik. E, önce doksan kişi içinden gruplar halinde ilk yirmi dört finaline kaldık, yarı finale kaldık. Daha sonrasında da sekiz finaline kaldık. sekiz finalinde de birinci olarak tramboline çıktık. Son kişiye kadar dünya birincisi olarak devam ediyorduk ama son sporcu, Çinli sporcu, o da güzel bir seri yaptı. Dünya şampiyonluğunu elde etti. Biz de tarihimizde ilk kez dünya ikinciliğini başarmış olduk. Bizim için iki bin yirmi sekiz olimpiyatları öncesi bizim hedeflediğimiz ve başarabileceğimizi düşündüğümüz bir yarışmaydı. Şimdi hedeflerimiz Bade ile birlikte büyüdü. Artık Bade genç sporcu olmaktan çıktı. Artık büyük bir sporcu. iki bin yirmi sekiz olimpiyatları Los Angeles'ta düzenlenecek, Amerika'da. Ee, orada da e, ülkemizi, tarihimizde ilk kez kota, ada, kota alabilme adına e, yine yarışmalara gideceğiz. iki bin yirmi altı yılında Portekiz'de e, Avrupa Şampiyonası düzenlenecek. Büyükler kadın, büyükler kategorisinde Bade'de, e, Bade ile birlikte temsil edeceğiz. iki bin yirmi yedide de olimpiyatlar için kota almak için artık e, Dünya Kupaları, Avrupa ve Dünya Şampiyonalarında boy göstermeye çalışıp kota alıp e, ülkemizi Türk jimnastik tarihinde ilk defa trambolin jimnastikte e, kadın ve erkeklerde temsil etmek için E, mücadele edeceğiz, çalışacağız. Evet, Türkiye'de Türk jimnastik tarihinde ilk trambolin jimnastiğinin kadınlarda dünya ikinciliği, erkekler de dahil ilk madalyamız. E, geçen sene iki bin yirmi dört yılında da Sinan Cankurt'la erkeklerde Avrupa şampiyonu olmuştuk gençler kategorisinde. Yani her yıl e, Türk jimnastik tarihinde trambolin e, yukarı doğru ivmelenerek e, başarıları üst üste katarak yoluna devam ediyor ve her yaptığımız, e, aldığımız derece de trambolin jimnastik tarihinde bir ilk olarak e, devam edecek.